Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu klan savaşları arkadaşlar. Önceki videoda klan savaşı başlatmıştık. Klan ağalım hakkında bilgiler vermiştik. Sağ olsun arkadaşlarımız duydu bizleri ve gelen yeni gelen arkadaşlarımız oldu bayağı. Klanımız şu anda otuz yedi kişi. Yeni gelen arkadaşlarımıza herkese tekrardan hoş geldin diyorum ve sizler de gelebilirsiniz. Şimdi klanımıza bakalım. Klan savaşında ne durumdayız? Şu anda gerideyiz arkadaşlar. seksen bir altmış yedi. Yeni gelen arkadaşlarım birçoğu çıktı tabii ki. Oturtacağız arkadaşlar. Klanımızı da yeni oturtuyoruz. Şu anda gerideyiz. Bu savaşı kaybedebiliriz. Ben şu anda bir akıllılık yapacağım. Saldırmadıklarımız zayıf olan köylere küçük hesaplarımla saldırı yapıp oradan hemen üçer üçer yıldızları toplayacağım. Sonra e, ana köyümle de ana binamla da bir veya iki hiç saldırılmamış köye büyük bir saldırı yapacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Şuradan hemen şunu atayım. E, peşine de e, şöyle kraliçemi atayım. Klan kalesini ne olur ne olmaz alalım. Şuradan da hemen bir P K. Şuradan da bir P K daha. Peşine de hemen şöyle atayım cadılarımı. Burası tertemiz. Bir üç yıldız. Şuraya bak ya, ordularımın bir tanesi mi ölmez arkadaş, hepsi duruyor ya. Ne yapayım arkadaşlar, yıldız için daldık, yapacak bir şey yok. Zorlara dalacaktım ama almışlar. Gelme. Tamam, yetmiş yıldız yaptık. on bir yıldız eksiğimiz var. Nereye saldırabiliriz? Bunlara başkaları mı saldırsın acaba? Ulan bunu niye üçlememişsiniz? Bir bakayım. Ya bu da zor değil de buna saldıracağım arkadaşlar. Alttakine en azından bizim küçük arkadaşlardan birisi saldırır. Tamam. Buraya da bir ejder saldırısı yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakayım. Tamam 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 tamam. Bunu bir patlatalım abi hemen. Ya da e, Barbarla Okçu Kraliçe burayı keser mi? Ama ne uğraşıyorum. Zaten fullleyeceğim ya. Oğlum büyük patlatmadı lan. Nasıl bir bu? Vallahi full yemesek gel sen bir de makaraya bak şimdi. Full yemezsek var ya, gel de sen şimdi makarayı seyret. Yok ya, bir aksilik olmazsa fulleriz ya. Tamam, önemli olan şuradaki hava savunmalarını kesmek. Ulan bir an var ya. Buradaki abi uzun zamandır oynamıyorum ya. Yıldırım'ın onu keseceğini düşündüm, kesmedi ya. Harbiden var ya, bir an korktum ama neyse ki hallettik. Tamam, Okçu Kraliçe'ye de bas gitsin, nasıl olsa fullledik. Evet arkadaşlar, burada temiz bir üç yıldız daha. Bizim için zor olmayan bir köy. Ejderha saldırılarını seviyorum arkadaşlar ya. Hemen diğer köyümüze geçiyoruz arkadaşlar. Durumu şuradan bakalım. Ee, durumu yetmiş üçe seksen bire getirdik. Evet. Hemen diğer köyümüze giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci köyümüzdeyiz. Ve bu köyümüz de gayet büyük, yeterli, güzel bir köy arkadaşlar. Tanıtımını yapmıştık zaten.
Vay arkadaş. Yine rütbe kaybetmişiz. Hemen buradan da saldırımı yapıyorum. Çünkü elli dakikamız kaldı. Savaşımızı kazanmamız lazım. Burada şimdi bir ve ikiye saldırmayacağız. Buraya da saldırmayacağız. Hepsi full. Ee, biz ne yapalım burada? Evet, bu köyü fulleriz. Bir de şu köyü fulleriz. Şöyle bir gözcülük yapalım. Acaba riske atmasam mı? yüzde altmışlık bir saldırı yapılmış buraya. Yok abi, burayı saldıracağım ve burayı fullleyeceğim ya. Daha iyi bir skor almayı denemek ister misin? Abi bilemedim ya. Bizimkiler saldıracak mı ya? Klandakiler hepsi yeni, yarısı çıkmış. Abi üç yıldız alacağım bir köy yok ya. Yok, benim o köyü fulllemem ve bu köyü fulllemem lazım. Yok, ben bu köyü fullleyeceğim arkadaşlar. Klan kalesinde de bir şey yok ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu köyü fullleyeceğiz diyoruz ama ya bir de fullleyemiyormuşuz. Klan kalesine de hiçbir şey almadım. Son dakikada aldık. Hadi bakalım. Hadi hayırlısı. Büyük koruyucumuz var. Her şeyimiz var. Fulleriz diye düşünüyorum. Çok büyük bir aksilik olmazsa biz burayı fulleriz arkadaşlar. Çok büyük bir aksilik olmazsa biz burayı fulleriz. Şöyle bir atlatma. Ay, atlatma elimden kaçtı. İşte P C'de oynamanın avantajları ya. O bize çok vuruyor. Şurayı bir dondur. Şurada bir temizlik. Köy merkezine girin. Halen daha köy binası düşmedi ya. Saçmalık, tamam hallettik. Yok yok, rahat bir üç yıldız arkadaşlar. Klan kalelerini zaten boş bırakmışlar. Tamam ya. Okçu kraliçe vurmaya devam ediyor. Daha halen daha kahramanların özelliğine bile basmadım. Çok rahat bir üç yıldız. Şunlara da bas bari boşa gitmesin. Bas boşa gitmesin. Yine bir buçuk dakikada üç yıldızımızı aldık. Çok temiz bir üç yıldız. Tamam. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Bir tane saldırı daha yapacağım. Onu size göstermeye bile gerek yok. Şunu yetmiş altı yaptık. Evet. Tamam. yetmiş beşe seksen bire getirdik. Evet. Şurayı fullleyelim abi. Ulan arkadaş. Kıl payı savaşı kaybedeceğiz. O ordumuz eksikmiş. Aha. Tamam dur, burada hemen biz bir ordu basalım. Hemen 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 ivedi bir ordu basalım. Tekrar eğit diyelim. Şuradan bir hızlandıralım. Neyse arkadaşlar, bu ordumuz ola dursun. Şöyle bakalım kaç dakikamız var. kırk sekiz dakikamız var. Ordumuz olunca buraya saldırımızı yaparız. Bir saldırı daha yaparız. Tamam, ordumuz ola dursun arkadaşlar. Bir saldırımızı daha ordumuz olunca yaparız. Ben hemen ana köyüme gidiyorum. Evet arkadaşlar, ana köyümüzdeyiz. Şöyle e, bir bakalım ne yapabiliriz. Bir saldırımı yapacağım. Birini de bekleteceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir istek attım, artık kim şansa ne atarsa. Ya dediğim gibi arkadaşlar, yani daha e, o kaç kutu varmış burada. Yani aceleye getirdik. Daha hazırlık aşamasındayız. Toparlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bire bakayım, buraya ne saldırabilir miyiz? Şöyle bir bire bakayım. Buradan bir iki yıldız alabilir miyim? Tamam, buradan klan kalesini kesersem şey, bir dakika. Klan kaleleri boş zaten. Ee, şuradan buna bir saldırı yaparsam, bunu buradan kesersem, buradan bir temizlik yaparsam düşük ya. Yok. Yaparım. Bir numaraysak bize bire saldırmak düşer. Evet arkadaşlar, bir numaraysak bize bire saldırmak düşer de yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hiç yani direkt e, ganimet ordumla saldıracağım. Yani hiç ordu basmadım. Güzel güzel. Şöyle bir temiz iki yıldız getiririz diye umuyorum. Ee, şimdi evet, şuradan bir e, kraliçemi atacağım. Orayı bir temizlesin. Buradan da bir şeyimizi atacağız. Barbar Kral da buradan atacağım. Şey atacağım. Şuradan bir e, klanımız niye yok ortada? Evet arkadaşlar, temiz bir iki yıldız köyün içinden geçtik. Ama fulleyemedik. Fulleyememizin sebebi çok acele saldırı yapmamız. Klan kalemiz neden bizde değil şu anda? Neyse, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, elektro ejderhalar yüzde yetmiş altı, yüzde seksen, yüzde doksan hasar verir ama köyü fullemez. Köyü fullemek için çok ekstra ordular gerektirir. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, ya bir numara bana ne yapmış ki? Bir bakalım bir numara bize ne yapmış? Evet arkadaşlar, düşman bizden bir yıldız almış. Biz ondan iki yıldız aldık. Evet arkadaşlar, son durum bu. Bizdekiler e, çoğu klanda yeni olduğu için çıkmışlar. Adamlar otuz dokuz saldırı yapmış. Bizimkiler daha hemen hemen altmış saldırının sadece yarısı yapılmış.
Ee, benim daha iki saldırım var. Onu son dakika yapıp bu savaşı kazanmaya çalışacağım. Sadece bizim arkadaşlardan e, yapmış olduğu bir saldırıyı sizlere göstereceğim. Bizim haritada ikinci olan arkadaşımız buradaki haritada olan üç, üçüncüyü fulllemiş arkadaşlar. Size bu saldırıyı da izletmek istiyorum. Bundan sonra klan savaşlarında klanlarıma, klanıma gelen arkadaşların güzel saldırılarını da sizlere izleteceğim arkadaşlar. Bir bakalım nasıl saldırmış bölge kardeşimiz. Evet, duvarları zayıf bir köy ya, yakalamış ve yerden bir saldırı yapmış. Öyle demeyin arkadaşlar. Basit gözüküyor değil mi buradan bakınca? Ama burada kartal topu, yüksek cehennem kulesi, yine burada e, savunmalar, iksirler falan duruyor arkadaşlar. Yani e, hiçbir zaman hafife almayacaksın arkadaş. Saldırını yapacağın zaman düşmanı her zaman yenemeyecekmişsin gibi, böyle e, hiç alamayacakmışsın gibi böyle e, çok ciddi bir şekilde savaşmak lazım. Tamam. E, oradan direkt kahramanı da kesiyor oradan barbar krallar. Temizliğini yapıyor şu anda arkadaşlar. Dondurmasını da attı. Güzel bir saldırı. Okçu kraliçeyle çok güzel temizlik yaptı. Eğer o okçu kraliçe cehennem kulesini keserse bu savaş zaten biter. Ki öyle olmuş zaten. Aynen. Aynen öyle. Çok güzel. Çok güzel savaşmış. Hiç kılçıksız arkadaşlar. Temizliğini yapmış. Ondan sonra domuz bincilerini göndermiş. Kalan savunmalar önemli bak. Kaya Saçar, Cehennem Kulesi, Kartal Topu. Bunları da domuz binicileriyle aldıktan sonra geriye zaten önemli bir savunma kalmamış. Oraya bir tane de bakın ne güzel. Oradaki cehennemi kesmek için de oraya da hemen e, güzel bir oradaki cehennem kulesini de çok güzel bir şekilde kesti. Kılçıksız bir savaş. Çok güzel savaş. Kendisini tebrik ediyorum. Domuz binicileri halen ayakta. Kraliyet şampiyonu halen ayakta. Çok rahat bir üç yıldız olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz halen büyük koruyucusu da duruyor. Çok rahat bir üç yıldız arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra siz de klanınıza gelin. Sizin de güzel yaptığınız saldırıları burada izleteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi son üç dakika saldırıp <laughs> kazanmaya çalışacağım. Eğer kazanırsam da bir sonraki videoda arkadaşlar size gösteririm. Buradan göstereceğim yendik veya yenildik diye. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.